Merhaba gençler, ben İzzet Hoca. Bugün e, canlıların yeryüzüne farklı dağılışını etkileyen etmenlerle dersimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz ana başlığımız biyocoğrafya, madde döngüleri, e, daha doğrusu biyoçeşitlilik, madde döngüleri gibi şeyler var ana başlığımızda ama alt başlığımız canlıların yeryüzüne farklı dağılışını etkileyen etmenler olacak. Biliyorsunuz canlılar dünyanın her yerinde yaşamıyorlar ya da bazı canlılar bazı yerde yoğun yaşıyorlar, bazı yerlerde az yaşıyorlar. Peki bu durumun temel nedeni nedir? Üç tane temel neden var. Bunlardan birincisi ve en önemlisi fiziki etmenler. Biri canlı etmeni yani biyolojik etmenler. Biri de eski dönem coğrafyası, paleo coğrafyadan bahsedeceğiz. Fiziki en önemlilerinden, onların içinde de en önemlisi tabii ki iklim. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizde çok konuştuk. Yani biyomları anlatırken dedik ki işte şöyle olursa biyom, e, bitki, böyle olur hayvan. Peki bitkiyi ne etkiler? İklim. İklimle bitki örtüsünü ne yapmayacaktık? Hiçbir zaman ayırt etmeyecektik. Bunlar neydi? Edi ile Büdü, Hansel'le Gretel, Tom'la Jerry, iklimle bitki örtüsü. Bunları birbirinden ayırmak yok. Sevgili gençler, iklim en önemli etmenlerden bir tanesi. Benzer iklimlerde benzer bitki toplulukları var. Benzer bitki topluluklarında da oralara uygun canlılar var. Birazdan örneklerini vereceğiz. Tek tek inceleyeceğiz. Ama ilk önce iklimin en önemli olduğunu lütfen unutmayınız. Yeryüzü şekilleri çok önemli. Düz yerlerde başka, dağlık yerlerde başka. Toprak, verimli topraklarda, nemli topraklarda başka, kurak topraklarda başka. Sularda başka, karalarda başka. İnsan en çok e, canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen etmendir. Nedenmiş o? Çünkü insan, çok yaşayayım siz de görün. İnsan çünkü arkadaşlar çevresini en çok değiştiren canlıdır. Bunu çok etkiler, sanayiyle, nüfusla, tarım alanlarıyla çok değiştirir. Diğer canlılar, canlılar arasında bir denge olduğunu lütfen unutmayınız. Canlılar canlıların dağılışını etkiler fakat yok etmezler insanoğlu gibi. Paleo coğrafya dediğimiz eski dönem coğrafyası kıtaların kayması ve döneminde iklim değişikliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi bu tablo önemli. Ee, öğretmen arkadaşlarımız bunları e, sorarlar. Etkileyen etmenlerden, işte fizik etmenlerden yazınız, örnek veriniz.
Ee, en çok bu kullanılır ve en çok da arkadaşlar iklim ve yeryüzü şekli gibi etmenler istenir ama en çok iklim kullanılır. Haberiniz olsun. Ya da bazen paleocoğrafya, kıta kaymasının yeryüzündeki canlıları etkileyen etmenler hakkındaki işte yorumlarınızı yazınız der. Peki neydi? İlk önce fiziki etmenlerdi ve en önemlisi neydi? İklimdi. Şimdi bakınız. Ekvatoral iklimde bitki örtüsüne geniş yapraklı gür ormanlar. Yani tropikal, tropikal yağmur ormanları. Hayvanlar neydi öyle? Hatırlayınız. Şempanze, leopar, fil, kuş, böcek türü falan vardı. Peki savanda neydi bitki örtüsü? Savanın bitki örtüsü arkadaşlar hatırlayınız savandı. Uzun boylu otlardı. Peki savanlarda ne vardı arkadaşlar hayvan olarak hatırlayınız. İşte aslandı, çitaydı, zebra gibi hayvanlar vardı. Peki çöl ikliminde ne vardı hatırlayalım. Arkadaşlar çölün doğal bitki örtüsü ne? Çölün doğal bitki örtüsü mü olur diyeceksiniz. Var tabii. Kurakçıl çalılar ve kaktüsler vardı. Doğal bitki örtüsü buydu. Peki hayvanları neydi hatırlayalım. İşte deve, akbaba, akrep, yılan, fare gibi hayvanları görebiliyorduk. Peki Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü neydi? Maki, kısa boylu bodur, çalı ve ağaç grubu. Hayvanları neydi? Yaban koyunu, yaban keçisi, çalı kuşu, eşek, çakal gibi hayvanlardı. Okyanus iklimine bakalım. Okyanus iklimi. Okyanus ikliminin doğal bitki örtüsü neydi? Hatırlayalım. Ee, yaprak döken ormanlar, karışık ormanlar ama yaprak döken. Yaprak döken orman. Burada ne vardı? Ayı, geyik, kurt gibi hayvanlar vardı. Peki karasal ikliminin doğal bitki örtüsü neydi? İğne yapraklı ormanlardı. Yani biz onlara ne diyorduk? Tayga diyorduk, hatırlayınız. Tayga'da ne var? Kürklü hayvanlar var gene. Daha soğuk olduğu için ayı, ee, vaşak, bizon, samur Gene geyik, kurt burada da rastlanabiliyordu. Peki tundra ikliminin doğal bitki örtüsü neydi? Tundraydı. Zayıf küçücük otlar vardı, hatırlayın. Buralarda ne vardı? Rengeyi, efendim şey, e, kutup tilkisi, kutup ayısı gibi hayvanlar vardı. Peki kutupların doğal bitki örtüsü neydi? Yok öyle bir şey. Ne var? Kutup ayısı, gene fok ve şey penguen. Şimdi bakıyorsunuz hayvanlar farklı, genelde farklı. Neden? Çünkü bitki örtüleri farklı. Neden bitki örtüleri farklı? Çünkü iklimler farklı. Peki bunların içinde en çok kim vardı? Ekvatoral iklim en önemlisi. Çünkü bitki ve hayvan çeşitliliğinin yarısından fazlası ekvatoral iklim. Bunların içinde en kötü kimdi? Kutup iklimi ile çöl iklimi çok kötüydü, hatırlayın. Ama ekvatoral iklim bunun için şahaneydi. Kutup iklimi, çöl iklimi biyoçeşitlilik için çok kötü. Çeşitlilik, hayvan çeşitliliği miktarı için çok kötü. Ama ekvatoral iklim bunun için şahane bir yerdi. Sevgili gençler, değerli öğrenciler. Peki yer şekilleri yükselti. Şimdi biliyorsunuz yükselti arttıkça canlılar genel anlamda söylüyorum azalır. Çünkü canlılar nerede daha fazla yaşıyordu hatırlayalım. Yeryüzüne, yer kabuğuna yakın yerlerde. Yükseldikçe hem hava soğuyordu, hem oksijen miktarı azalıyor, hem bitkiler azalıyor. Doğal olarak da canlıların azalması bekleniyor. Bakın, kendimiz için söylüyorum. Kuzey yarım küre için genellikle güney yamaçlar gayet uygun. Nedenmiş efendim o? Çünkü güneşe dönük yamaçlar. Ama her zaman değil. Mesela Karadeniz'de kuzeye dönük yamaçlar daha uygun. Çünkü orada yağış daha fazla, denizin etkisiyle öyle. Engebelilik arttıkça evet çeşit artar. Ama hayvan sayısı, hayvan yoğunluğu, hayvan miktarı azalır. Düz alanlarda daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Peki günümüzde niye engebeli yerlerde biraz daha fazlaymış gibi duruyor? Çünkü düzlükleri insanlar kapmış durumda. Hayvancağızlara dağlık kısımlar, engebeli kısımlar kalmış durumda. Sen çık bakalım buradan. Türk, bir boşalt bakalım düzlükleri. Nasıl buraları tekrar hayvan doluyor görürsünüz. Hatırlayın, bu pandeminin dönemi nedeniyle ceylanlar şehirlere indi. Yunuslar körfezlere girdi falan filan. Gelelim toprağa. Arkadaşlar biliyorsunuz Toprak e, canlı çeşitliliğini etkiler. Mesela laterit topraklarda e, tropikal yağmur ormanları var. Terrarozalarda makiler var. Kahverengi ormanda yaprak döken ormanlar var. Demek ki toprağa göre de ne oluyor? Bitki örtüsü de değişiyor. Bitki örtüsü değişirse hayvan değişir. Doğal olarak o zaman toprağa göre canlı çeşitliliği de değişir. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum bu arada. Ee, her toprakta her bitki oluşmaz arkadaşlar. Ee, nemli bölgeleri isteyen bitkiler var. Kurak bölgeleri isteyen toprak şeyler var. Canlılar var. Bu nedenden dolayı değişebilir. Ayrıca toprağa mesela kök bitkilerimiz var. Kök bitkiler toprağın içinde büyüyen bitkilerdir. Gevşek toprak isterler biliyorsunuz. Ama e, bazı bitkiler yüzeyde yetişir. Onlara sert toprak olsa da olur. Yer şekilleri hakkında bir iki örnek daha vereyim. Hemen geri döneyim burada. Ee, Süveyş Kanalı hatırlayın. Süveyş Kanalı Mısır'da kimi birleştiriyor? Kızıldeniz'le e, Akdeniz'i birleştiriyor. Süveyş Kanalı açılınca biliyorsunuz ki arkadaşlar Karadeniz şey Akdeniz'deki canlılar Kızıldeniz'e, Kızıldeniz'dekiler Akdeniz'e gitti. Çeşitlilik arttı. Ee, bu da önemli e, şeylerden, yer şekli etmenlerinden bir tanesidir. Yani yer şekli değişince canlılar da değişebilir. Gelelim sular. Suların dağılışı. Sevgili gençler, değerli öğrenciler, sular olduğu yerde su canlıları, suların çekildiği yerde kara canlıları var. O yüzden de şöyle, yani okyanuslarda orman aramıyoruz. Karaların olduğu yerde de fok aramıyoruz ya da şey aramıyoruz. İşte balık aramıyoruz. Balık gruplarını aramıyoruz. Demek ki sularla karaların dağılışı farklı olunca e, canlıların da dağılışı farklı oluyor anlamına geliyor. Sevgili gençler, değerli öğrenciler, canlıların yeryüzüne farklı dağılışını etkileyen etmenlerden biri de biyolojik faktörler. İkinci faktör de biyolojik faktörler. Bunların içinde en önemlisi maalesef insan. İnsan kadar doğasını değiştiren, bozan başka bir canlıya rastlayamazsınız. İnsanoğlu tarım alanları açarak doğal alanları, ormanları, meraları yok eder. Hayvancılık faaliyetleri için kendi besledikleri hayvanları korur, diğer yaban hayvanlarını öldürür. Sürülerine saldıran kurdu ya da diğer canlıları yok eder.
Sanayi faaliyetleriyle maalesef havayı, suyu, toprağı kirlendirir, canlıları kirlendirir, doğal bitki örtüsünü yok eder, suları kirlendirir, onların beslenme alanlarını yok eder. Tamamen ölümcül bir faaliyettir canlılar için. Sanayi bölgelerinde insanlar çok yerleşir ama gelir düzeyi yüksek oldukları içindir. Yoksa sanayi bölgeleri hiç de yerleşilecek alanlar değildir. Havası kirli, suyu kirli, kendi kirlidir. İnsanoğlu nüfus ve yerleşmenin fazla olduğu yerlerde diğer canlılara pek izin vermez. Maalesef insanoğlu dünyanın kanser hücresi gibidir. Bir bölgeye yerleşir. O bölgedeki bütün doğal kaynakları sömürür, sömürür, sömürür. O bölge artık bir daha kullanılmayacak hale gelir. Sonra gider başka bir bölgeye gider, yayılır. Aynen kanser hücresi gibi. Maalesef insan doğayı ve canlıların dağılışını çok etkiler. Mesela ormanı yok ettim, atıyorum zeytin ektim. Ya da pamuk tarlasına çevirdim. Efendim buradaki e, yaban hayvanlarını öldürdüm, koyun beslemeye başladım, sığır beslemeye başladım. Doğal kaynakları, madenleri çıkarttım, oraya fabrikalar kurdum, suyu kirlettim, havayı kirlettim. Nüfus ve yerleşme, kent merkezlerine bir bakın. Doğal ortamında yaşayan hayvan kaldı mı? Kuşların, böceklerin dışında hiç kalmadı. Onlar bile çok az artık. Gelelim diğer canlılara. Diğer canlılar arasında bir denge var. Ne demek arasında bir denge var? Bir diğer canlı bir diğer canlıyla evet besleniyor, bir besin zinciri var ama yok etmiyor. Mesela tavşanlar bitki yiyor, yılanlar tavşan yiyor, kartallar yılan yiyor. Daha bugüne kadar duyulmadı. Yılanlar aşırı tavşan yediler, tavşanların soyu kurudu. Ama insanoğlu öyle değil. Dünyadaki birçok canlının neslini tüketti ya da neslini tüketmek üzere koruma altına almak zorundayız bazı hayvanları. Çünkü bitiyor hayvanlar. Niye? Avlanmışız, temel ihtiyaçlarımızı görmüşüz, evcilleştirmişiz, yok etmişiz, kafasını kesip süs yapmışız. Yani senin anlayacağın sevgili öğrenci, vahşice yok etmişiz. Ormanları da aynı şekilde. E peki bir yerde bitkiler çoğalırsa tavşanlar çoğalır, yılanlar çoğalır, kartallar çoğalır. Bir yerde tavşanlar çoğalırsa bitkiler azalır, yılanlar çoğalır, kartallar. Bir yerde yılan çoğalırsa tavşanlar azalır, bitkiler çoğalır, kartallar çoğalır. Bir yerde kartallar çoğalırsa yılanlar azalır, tavşanlar çoğalır, bitkiler azalır. Bak, yok olur dedik mi? Yok. Çünkü bunların arasında, diğer canlının arasında bir denge var. Doğada denge var, insanlarda o denge yok. Maalesef açgözlülük var. Sevgili gençler, değerli öğrenciler, Biliyorsunuz ki şöyle bir durumumuz var. Paleocoğrafyada canlıların yeryüzünde farklı dağılışını etkileyen etmenlerden biri. Kıtaların kayması. Ne demek istiyorum? Eskiden kıtalar bir aradaydı. Pangea'ydı. Sonra yavaş yavaş birbirinden ayrıldı. Bakın, Güney yarımküredeki kıtalara bakın, birbirinden ayrıldılar bile. Ama kuzey yarımküredeki kıtalara bakın, birbiriyle hala yapışıklar. Günümüzde bile öyle. Yani Avrupa Asya'ya, Asya Afrika'ya, buradan da bunlar birbirine çok yakın. Biliyorsunuz dünya yuvarlak ya. Bering Boğazı var burada. Bunlar da birbirine yakın. Ama Güney Amerika ile Afrika, Avustralya arasında, Antarktika arasında büyük bir alan var. Yani Güney yarımküredeki kıtalar çabuk kaydığından, çabuk ayrıldığından canlılar daha orijinal, daha özgün. Ama Kuzey yarımkürede kıtalar birbirine yakın olduğundan birbirine benzeyen canlılar var. İklim değişiklikleri. Mesela buzul döneminde Bering Boğazı'nın donduğu, hayvanların buradan, yani Asya'dan Afrika'ya insanlarla beraber geçtiği tahmin ediliyor. Ya da buzul döneminde sonra buzullar eriyince yeryüzündeki bazı yerler sular, bazı yerler karalar haline düştü. Su olan yerlerde kara canlısı, kara olan yerlerde de su canlısına rastlanmıyor. İklim değişiklikleriyle kara ve denizler değişiyor. Kara ve denizler değişince de arkadaşlar canlıların dağılışı değişiyor. Şimdi sevgili gençler, değerli öğrenciler, ekosistemlerin işleyişine bakacağız bu dersimizde de. Şimdi ekosistem neydi? Hatırlayın, çok önemli iki tane başlığımız var, şey e, tanımımız var demiştik. Onlardan biri ekosistemdi. Ekosistem neydi? Canlı ve cansızların oluşturduğu sistem. Kısacası buydu. Canlılar cansızlarla uyum içinde yaşıyordu. Kim bu canlılar? Üreticiler, bitki, tüketiciler, hayvanlar ve insanlar. Ayrıştırıcılar, bakteriler, mikroorganizmalar, yok ediciler. Üreticiler enerji üretir, tüketiciler onlarla besler. İkisi de ölünce ayrıştırıcılar onu doğaya geri katar. Biz hangisiyiz? Tüketiciyiz. Peki ekosistemdeki hangi cansızlarla uyum halinde olmak zorundayız? Işık, ısı, sıcaklık, yağış. Düşünsenize güneş ışığına uygun olmayan bir canlı ya da havaya uygun olmayan bir canlı, bu sıcaklığa uygun olmayan bir canlı ekosistemde barınabilir mi? Hayır. Ekosistem canlının cansızla uyumundan bahseder. Fiziki cansızlar kimmiş? Işık, ısı, sıcaklık, yağış gibi şeyler. Peki Bir de kimyasal olanlar var cansızlarda. Onlar organik ve inorganik diye ayrılıyor. Organik canlı kökenli demek, inorganik canlı kökenli olmayan. Su, H iki O canlı kökenli değil. Karbondioksit canlı kökenli değil. Oksijen canlı kökenli değil. Ama canlılığın ürettiği yağ, protein, vitamin, karbonhidrat. Arkadaşlar çok önemli bir tablo. Bu dersimizde çok önemli iki tablo gördük. Bunlardan bir tanesi bir, canlının yeryüzüne farklı dağılışını etkileyen etmenler. Ki üzerinde bayağı durduk. İki, ekosistemlerin işleyişi. Sevgili gençler, şimdi bakın burada anlatılan ne biliyor musunuz? Şu. İnorganik maddeler organik maddelere çevrilir. Kim yapar bunu? Üreticiler. Neyle yapar? Güneş ışığıyla. Burası ne anlatıyor biliyor musunuz? Fotosentez ve canlının yaptığı değişiklikler. Yani üreticiler. Üreticiler üretir, tüketiciler tüketir, ayrıştırıcılar onları ayrıştırır. Yani burada ne görüyorsunuz biliyor musunuz? Dünyada canlıların nasıl var olduğunu gösteriyor. Türkçesini söyleyeyim. Sizi bir uzaylı kaçırdı. Dedi ki anlat bakalım, sen iyi bir adama benziyorsun, insana. İyi bir insansın. Şu dünyada canlılar yaşam nasıl sürüyor? Bu tabloyu çizeceksin. Ne diyeceksin? Canlılar cansızlarla uyum halinde. İnorganik maddeler organik maddelere fotosentezle, güneşin ışığıyla çevriliyor. Bunları kim yapıyor? Üreticiler. Tüketiyoruz. Bizi de hepimize ayrıştıranlar var. İşte al sana dünyadaki yaşamın formülü, mekanizması. Arkadaşlar ekosistemler ikiye ayrılır. Kara ekosistemi ve su ekosistemi olmak üzere. Bizim burada ilgilendiren kısım su ekosistemi. Karasal su ekosistemleri göl, akarsu ve bataklık. Bunların içinde hangisinde daha fazla ekosistem şey var, biyoçeşitlilik var? Bataklık. Çünkü bataklık hem kara hem sudan oluşur. Yani ikisinin birleşimidir. Geçiş bölgesidir. Geçiş bölgesi olduğu için her iki türden de bulabilirsin. Peki akarsular? Akarsuların yukarı çığırında mı, eğimli olan yerde mi biyoçeşitlilik çok? Aşağı çığırında mı? Yukarı çığır. Lütfen unutmayın. Bakın en çocuk en çok biyo çeşit bunların içinde bataklıkta, bunların içinde yukarı çığırda eğim çok olduğu için az, eğimin az olduğu aşağı çığırda fazla, aşağı çığırda çok. Göller genellikle kapalı, genel anlamda söylüyorum. Kapalı ekosistemler. Mesela Van Gölü'nde ee, bir tür balık var. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulamıyorsunuz. İnci kefali. Peki okyanus ve denizler. Dikkat. sıfır ile iki yüz metre arasında biyoçeşitlilik çok.
Niye biliyor musunuz? Öğrenciye sorarsın. Söyle bakalım çocuğum, denizlerin üstünde mi daha çok balık vardır? Üst kısmında, alt kısmında mı daha çok balık ve biyoçeşitlilik var? O der ki alt. Hayır, üst. Niye? Çünkü güneş ışığı giriyor. Güneş ışığının etkilediği kısım daha canlı. Akıntıların özellikle soğuk ve sıcak su akıntıları karşılaştığı alanlarda daha fazla. Mercan resifleri, mercanlar biliyorsunuz canlı. Bunların döküntüleri var. Mercanlar hayvan hatta. Bunların döküntüleriyle küçük balıklar besleniyor. O mercan resifleri biyoçeşitlilik bakımından çok zengin oluyor. Kıyılar, denize yakın, yani karayla denizin birleşme alanları. Bu kıyılar arkadaşlar oldukça iyi. Çeşitlilik bakımından. Niye? Çünkü gene karayla denizin birleşme alanı. Ayrıca aerosollerin olduğu yer. Aerosol de ne? Dalgalar pof diye patlıyor, kıyılarda kırılıyor. Havaya su zerrecikleri giriyor. Su zerreciklerinin içinde mineraller var, kıyıları besliyor. Ramsar Anlaşması da ne? İran'ın Ramsar şehrinde dediler ki sulak alanları, içindeki bitki ve hayvanları koruyalım. Burada insan, yani artık yerleşme olmasın, sanayi olmasın. Bu kuşların, bitkilerin yaşayabileceği yerler sınırlı. O yüzden de Ramsar Anlaşması'yla sular, bazı sular, su kıyıları korunma altına alındı. Peki ekosistemde bozarsak çevreye ne etkisi olur? Söyleyelim. Dünya coğrafyasının değişmesi meydana gelir. Ne demek istiyoruz biz? Arkadaşlar coğrafya neydi? İnsanla doğa arasındaki ilişki. Sen ekosistemi bozarsan doğanın dengesini bozmuş oluyorsun. Dünya coğrafyasını değiştirmiş oluyorsun. Ekosistemi bozarsan iklimi değiştirirsin. Erozyon artar. Su kaynakları azalır. Enerji kıtlığı başlar. Canlı çeşitliliği azalır. Yani senin anlayacağın ekosistemi bozarsan canlı ve cansızların arasındaki dengeyi bozarsın. Böylelikle kendi yaşadığın ortamı bozarsın. Yani yemek yediğin kaba pislemiş olursun. Açıkçası söylemesi gerekirse bu. Sevgili gençler, değerli öğrenciler, ekosistemi korumak için senin yapacakların var mı? Bu da bu dersin sorusu olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle esen kalın.